Sayın yarışseverler, 4 Temmuz Salı günü Ankara'da 8 koşulu programda 3. koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. 1 numaralı God of War görüntüdeki isim Orhan Akgönül'le çalıştı. 800'ü 51.2, son 400'ü ise 25.5 yaptı. 2 numaralı Forever Good görüntüye yansıyan isim binini 1.05, son 400'ü ise 25.5 yaptı. Onur Yılmaz'la çalıştı. 3 numaralı Mountain Line Onur Fidan'la görüntüye yansıyor. 800'ü 51.2, son 400'ü ise 24.8 yaptı. 4 numaralı Warrior Line Çağdaş Beyaz Toprak'la görüntüye yansıyor. 600'ü 38, son 400'ü ise 24.3 oldu. 2 numaralı Nisanur Hatırası binini 1.05.6, son 400'ü ise 26.2 yaptı. Ahmet Özyiğit'le çalıştı. Vay Tuna Vay iç pistte çalıştı. 636, son 400'ü ise 24 oldu. Aventus görüntüye yansıyor. İçteki isimdi. Emre Nalbant'la çalıştı. Binini 3, son 400'ü ise 25.5 ile geçti Aventus. 6 numaralı Speedy Eda 851.5, son 400'ü ise 25.6 yaptı. İsmail Demir'le çalıştı. 2 numaralı Rıza Bey 856, son 400'ü ise 28 yaptı. 3 numaralı Şimşek İzi sprintiyle görüntüye yansıyor. Mert Ali Solmaz'la 400'ü 26.4 yaptı.
4 numaralı Işık Gece Halil İbrahim Akkaya ile çalıştı. Binini 1.10.3, son 400'ü ise 28.5 yaptı. 5 numaralı Özerdem binini 1.10, son 400'ü ise 28 yaptı. Uğur Temur'la çalıştı. 6 numaralı Soysalan Cengiz Aydoğan'la çalıştı. 800'ü 57.4, son 400'ü ise 28.2 ile geçti bu isim. Özgün Taş arkada olan isimdi. 600'ü 41.5, son 400'ü ise 27.5 yaptı arkada olan safkan. Özar'ın görüntüde Halil Köse ile çalıştı. 800'ü 56.2, son 400'ü ise 28.3 yaptı Özar'ın. Damaster görüntüye yansıyan isim Damaster 856.2, son 400'ü ise 28 yaptı Damaster. 10 numaralı Kılıç Osman Nizamettin Demir'le çalıştı. 1200'ü 1.28.5, 1000'ini 1.13.5, son 400'ü ise 28 yaptı Kılıç Osman. 1 numaralı Sabırhan Aziz Akdemir'le görüntüye yansıyor. 800'ü 50.3, son 400'ü ise 25 yaptı. 2 numaralı Anadolu Yıldızı iç pistte çalıştı. 800'ü 52.9, son 400'ü ise 26 yaptı. 4 numaralı Destrezza iç pistte çalıştı. Harun Çanakçı ile binini 1.05.7, son 400'ü 25.5. 6 numaralı Narlıca Güzeli iç pistte çalıştı. 600'ü 37.4, son 400'ü ise 24.5 yaptı Narlıca Güzeli. 7 numaralı Kevin Lomax. Kevin Lomax binini 1.02.6, son 400'ü ise 24 yaptı. Onur Bolat'la çalıştı Kevin Lomax.
2 numaralı Son Silah içte ve önde olan isimdi. Bursa'da çalıştı. 400'ü sprintinde 29.7 yaptı. İçteydi Son Silah. 3 numaralı Altın Ender görüntüye yansıyor. 857.6, son 400'ü ise 28.9 yaptı. Doğan Kardeşler görüntüye yansıyor. İç pistte çalıştı. 600'ü 41.8, son 400'ü ise 27.4 yaptı. 5 numaralı Ömür'ün Oğlu iç pistte çalıştı. 800'ü 56.5, son 400'ü ise 28.2 yaptı. Mehmet Çelik'le çalıştı Ömür'ün Oğlu. 6 numaralı Fermander 800'ü 54.5, son 400'ü ise 27.7 yaptı. Resul Keskin'le çalıştı. Karacabey Şahı görüntüde 857, son 400'ü ise 28.8 yaptı. Selçuklu Rüzgarı 600'ü 43.5, son 400'ü ise 28.2 ile geçti bu isim. 9 numaralı Neverland 800'ü 56.5, son 400'ü ise 27.6 yaptı. 10 numaralı Saad'ın Kasırgası 600'ü 41.2, son 400'ü ise 27.2 yaptı Saad'ın Kasırgası. 1 numaralı Saadet Sultan 800'ü 51, son 400'ü ise 24 yaptı. Harun Çanakçı ile çalıştı. 2 numaralı Lady Sephora 852, son 400'ü ise 25.6 yaptı. Cengiz Aydoğan'la görüntüye yansıyor Lady Sephora. 3 numaralı Mor Salkım 600'ü 38.5, son 400'ü ise 25.2 yaptı. 3 numaralı Mor Salkım.
4 numaralı Sol Nasiente iç pistte çalıştı. 800'ü 52, son 400'ü ise 25 yaptı. Mehmet Çelik'le çalıştı. Pür dikkat görüntüdeki isim Cumali Avli ile çalıştı. 600'ü 39.8, son 400'ü ise 25.4 yaptı. 7 numaralı Anadolu Şekeri görüntüye yansıyan isim 600'ü 39.5, son 400'ü ise 25.7 yaptı. Mehmet Keskin'le görüntüye yansıyor. 1 numaralı Sonat'ın Kızı dıştaki isimdi. İçte ise Adalı Bey'i vardı. 800'ü 58.4, son 400'ü ise 29 yaptı, dıştaydı. 2 numaralı Saklı Kız 800'ü 55.5, son 400'ü ise 27.8 yaptı Saklı Kız. 3 numaralı Hercai Müslüm Örtünç'le çalıştı. 600'ü 42.5, son 400'ü ise 27.6 yaptı. Lemis Kenter yaptı. Mehmet Kıyak'la Kenter'i görüntüde Lemis'in. 6 numaralı Bersun Ateşi sprinti görüntüye yansıyor. Halil Polat'la 400'ü 28.9 yaptı Bersun Ateşi. 7 numaralı Sahra Can Kadir Yiğit'le çalıştı. 600'ü 41.2, son 400'ü ise 27.2 yaptı Sahra Can. Dodurga Bursa'da çalıştı. 800'ü 57.2, son 400'ü ise 28.5 yaptı Dodurga. Anadolu Şahı 800'ü 53.2, son 400'ü ise 26.2 yaptı. Orhan Akgönül'le görüntüye geliyor. 2 numaralı Chestnut Candy dıştaki isimdi. 800'ü 50.5, son 400'ü ise 25.2 yaptı. Dıştaki isim Chestnut Candy.
Molto Allegro Musa Tuzcu ile çalıştı iç pistte 800'ü 52.7, son 400'ü ise 26 yaptı bu isim. Tarsuz Rüzgarı dıştaki isimdi. 600'ü 39, son 400'ü ise 25.5 yaptı. İçte ise You Are Just Fine var dıştaki isimde. In My Dreams Aziz Akdemir'le çalıştı. Binini 1.03.6, son 400'ü ise 24.5 yaptı. In My Dreams. Moon and Sun Uğur Temur'la çalıştı. 800'ü 50.3, son 400'ü ise 24.2 yaptı. Moon and Sun. Potnia Darren Ramazan Bayram'la çalıştı. 800'ü 50.2, son 400'ü ise 24.6 yaptı. Queen Kıymet görüntüde 10 numaralı Queen Kıymet Halil İbrahim Yıldırım'la çalıştı. 800'ü 52.9, son 400'ü 25 yaptı. Right Law Justice Halil İbrahim Akçay'la görüntüye yansıyor. 600'ü 37.5, son 400'ü 24 yaptı. Super Nice Metehan Kılıç'la binini 1.02.4, son 400'ü ise 24.8 ile geçti. Değerli izleyenler, Ankara'da 8 koşulu programda 3. koşuyla birlikte Altılı Ganyan başlayacak. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar.